Merhaba Pusula Astroloji takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 22 Mayıs'ta akşam 20.38'de gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedeceğim. İkizler Burcu'nda bir yeni ay 2.04 derecede olacak. Özellikle bu derecelerde gezegenlere olanlara açı aldığı için komple bir ayın konusu olacak İkizler yeni ayı onlar için. İkizler'de yeni ay olduğunda neler olur? Daha çok iletişim, merak, araştırma, bilgi odaklı. Aynı zamanda Satürn'e yapmış olduğu üçgen açı bizi iş konusunda yeni, farklı şeylere yönlendirme, bu konuda cesaretli hissettirme, güçlü hissettirme ve bir şeylere başlamayla ilgili bir yeni ay var. Dolayısıyla bu yeni ayda herkes bir hareket halinde olacak, herkes bir merak içerisinde olacak ve yapmak istedikleri konuyla ilgili daha bir cesaretli olacaklar, daha bir girişken olacaklar. Konuşmalar olacak, tartışmalar olacak ama Satürn retroda olsa henüz hala Kova'da, Oğlak'a geçmedi. Dolayısıyla güçlü bir ikizler yeni ayı olacak görünüyor. Yükselen burçlara göre bakalım kimlere neler yaşatacakmış. Yükselen Koç'tan başlıyoruz. Üçüncü evlerinde gerçekleşecek. Üçüncü evimiz zihin evimiz. Aynı zamanda bir sürü fikirlerimiz olduğu, konuşmamız gereken bir sürü şeyler olduğunu gösteriyor. İş fikirlerinin olduğu, gelecekle ilgili değişik orijinal fikirlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 11. evlerindeki Satürn Kova'ya bir üçgen var. Dolayısıyla gelecekle ilgili yeni fikirleri var. Fakat bunları söylemeyle ilgili bir konuşma yapmaları gerekiyor. Sanırım bunu dile getirmeleri gerekiyor. Çünkü onlar 10. evlerinde yaşadıkları uzun zamandır bir güney düğümü vardı. Henüz daha yeni çıktı, rahatladı ve bu konuşma ihtiyacında hissedecekler kendilerini. Tabii bu bir iş yerinde çalışan yükselen koçlar için belki de fikirlerini iş yerinde paylaşmayla ilgili bir durum olabilir. Belki de tamamen işinden ayrılmışsa kendi işiyle ilgili iyi fikirler, güzel fikirler, güzel konuşmalarla ilgili ortaya çıkacağını gösterebilir. Aynı zamanda çalışmayan yükselen koçlar için söyleyebiliriz. Şöyle söyleyebiliriz. Belki akrabalarla bir arada olmak, konuşmak, iletişim halinde olmak onlara oldukça iyi gelecektir. Hoş, bayramda zaten bir maalesef ki pandemiden dolayı hepimiz karantinada evlerimizde olacağız ama iletişim ağımız her zaman internette, telefonda bolca konuşmalar yapacağımız, sohbetler, tatlı sohbetler edeceğimiz görünüyor sevgili yükselen koçlar. Evet, ikinci sıradaki ikinci burcumuza gelelim.
Biliyorsunuz önceki yorumlardan da yükselen boğaların ikinci evinde olduğunu söylemiştik. Para evi, gelir eviydi. Dolayısıyla 10. evlerindeki Satürn'e bir üçgen açı yapıyor. İkizler Burcu'nda olmuş olması aslında kendilerine yeni bir kaynak yaratmak, ek gelir yaratmakla ilgili bir girişim olduğunu söyleyebiliriz. Belki işlerinde yapacakları yenilik ya da ekstra bir kanaldan daha gelir sağlayabilmek için güzel bir fırsat sevgili yükselen boğalar. Bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü size zaten maddi anlamda Kuzey düğümü ikizler çok güzel şanslar tanıyacak. Venüs'ün retro olmuş olması aslında daha önceden belki yapmanız gereken bir şeydi. Fakat bir sürü fırsatını bulamadınız. Çünkü birinci evinizde ki Uranüs size zaten bir şeyleri yaptırtacak bir hareket halindesiniz. İşte tam zamanı diyoruz mesela ek gelir yapabilmek için çok güzel bir zaman sevgili yükselen boğalar için. Evet, gelelim İkizler Burcu'na. Tabii ki en etkiyi fazlaca alacak olan yükselen ikizler. Birinci ev çok önemli bir evdir ve bu evde bir yeni ay varsa ki ikizler zaten kuzey düğümü birinci evinde. Dolayısıyla belki de hiç gezegeni olmayan bir ikizler için bile ikizler karakterini oldukça sergiledikleri için onlara güzel gelecek bir yeni ay bu. Birinci evlerinde Merkür'ün oluşu, kuzey düğümünün oluşu bu yeni aya onlara bütün bildikleri konular, bütün bilgileriyle ortaya çıkmaları gerektiğini, çünkü 9. evdeki bir Satürn'e üçgen açı var. Dolayısıyla bu internetle ilgili bir şey olabilir, eğitimle ilgili bir şey olabilir. Belki üniversiteye hazırlanan, üniversiteye giren ikizler için de yine oldukça güzel bir şans. Belki yeni bölümler keşfettiler, kendilerini bu yıl gösterebilecek ya da kendilerini iyi hissedecekleri bir şey olabilir. Bu oldukça güzel bir yeni ay olacak onlar için diyebiliriz yükselen ikizlerimize. Evet, notlarıma bakıyorum. Ekstra gözden hiçbir şey kaçırmamak adına. Ortaya çıkma zamanı sevgili yükselen ikizler. Zaten değişime en kolay ayak uyduran burçlardan birisi yükselen ikizler. Onlar zorluk çekmeden olayın içindeler zaten. Ortaya çıkmakta gönüllüler ve onlara çok iyi gelecek bir yeni ay yaşayacaklar.
Yükselen yengeçlere bakıyoruz. Evet, onlar 12. evlerinde yaşıyor. 12. ev aslında tamamen kontrolümüz dışında olan bir ev. Toplum evi diyebiliriz. Dolayısıyla yükselen yengeçlerin 8. evlerindeki Satürn'e bir üçgen açı yapıyor. 8. ev borçlarımız, krediler, aile geliri diye düşünüyoruz, diyebiliyoruz. <laughs> Toparlayamadım, affedersiniz. Toplumda bir şeyler yaşanıyor ve bir haberler var, bir şeyler duyuyorlar. Belki dedikodu gibi duyuyorlar, belki haber olarak duyuyorlar, sosyal medyadan duyuyorlar. Fakat bu duydukları şey aslında onları bir anlamda harekete geçirirsek kendilerine fayda edecek bir şeyler öğrenebilirler. Her zaman topluma kulak versinler. Toplumda yaşanacak şeylere kulak versinler. Belki bu krediler ya da borçlar ödemeyle ilgili bazı tanınan inisiyatifler, kolaylıklar, toplum arasında konuşulan faydalı, kendilerine fayda getirecek durumlardan haberdar olurlarsa bu açıdan kullanabilirler. Belki bu ev aynı zamanda hibelerin evidir. Belki bir hibe bulabilecek olabilirler. Bu anlamda kolay yatırım yapabilecek bir durum olabilirler. Tabii kaderden gelen bir durum aslında onlara. Tabii haritası uygun olanlar yaşayacak ama diğer yükselen yengeçler de yani herhangi bir etki almasalar bile toplumda neler yaşanıyor, neler oluyor, acaba kendileri bundan nasıl faydalanabilirler? Bunlarla ilgili hep bir kulakları dışarıda olsun, insanları bir takip etsinler neler dönüyor etrafta diye. Yükselen aslanlara gelelim. Yükselen aslanlar 11. evlerinde yaşıyorlar. Dolayısıyla ideallerimizin evi, idealler evi, toplum, sosyal çevremizin evi, gruplar evi. Dolayısıyla onlar artık idealleri için adım atmalarını salık veriyor yeni ay. 7. evlerindeki Satürn'e bir üçgen açı yapması onlara fikir veren, destek olan kişilerin olduğunu gösteriyor. Bunlar orijinal fikirleri olan kişiler. Biliyorsunuz Aslan'ın karşıt evi kova olduğu için onlar zaten orijinal fikirleri hep karşıdaki insanlardan alırlar.
Dolayısıyla bu dönemde belki de birlikte hareket etmeleri gereken insanlar çıkacak karşılarına. Dolayısıyla onların fikirleri ve aslanın artık idealleri için ortaya çıkma zamanını gösteriyor. 11. evdeki yeni ay onlara oldukça güzel şans verecek ve onlar için de harekete geçme zamanı. Hazırlar zaten. Satürn Kova karşılarındaki insanlardan aldıkları fikirler çok doğru fikirler. O doğrultuda hareket etmeye çalışsınlar. Yani çok değerli şeyler söylüyor karşısındaki insanlar, onun için onlara kulak vermeleri gerektiğini ve o şekilde, o doğrultuda çıkmaları gerektiğini söyleyebiliriz yükselen aslanlar için. Aynı zamanda havada gezegenleri olanlar tabii ki 1 ve 5 derece arasında bir gezegeniniz varsa bir grand triniye dönüşecek ve çok daha iyi gelecek yeni ay size. Tabii yine üçgen yapacak bir şey varsa, bir havada bir gezegen varsa bu etkileri bu şekilde alabilirsiniz sevgili takipçilerim. Gelelim yükselen başaklara. 10. evlerinde bir yeni ay yaşayacaklar. Dolayısıyla aslında kariyerde artık kendilerini istedikleri konuda göstermenin zamanı diyoruz yükselen başaklar için. 6. evlerindeki Satürn Kova onların farklı şeyler yapması gerektiğini söylüyor. Karşıt evlerinde bir Neptün oluşu ya da aynı zamanda Mars'ın balıkta oluşu belki insanlarla ilgili belli sorunlar yaşayacaklarını söyleyebiliriz. Onları engelleyen insanlar olabilir ya da dördüncü evlerine gelen güney düğümü aslında evde vakit geçirmektense, evde oyalanmaktansa bu dönem tamamen isteklerine yönelmelisin, kariyerine yönelmelisin, istediğini yapmalısın. Bu dönem kariyer odaklı olmak, kimseyi dinlememek bu anlamda sizlere iyi gelecek. Çünkü 10. evinizde bir kuzey düğümü var. Sizi destekliyor. İsteklerinizi, ideallerinizi, hayallerinizi gerçekleştirmek için yeni bir alana geçmek için belki sizi destekliyor sevgili yükselen başaklar. Sizler zaten çok çalışkansınız. Yani hangi konuda olursa olsun kendinizi çalışarak gösteriyorsunuz ve bu dönem sizin yeni bir adım attığınızda kesinlikle gökyüzü kariyer anlamında destekliyor sevgili yükselen başaklar.
Yükselen teraziler 9. evlerinde yaşıyorlar. Onların hayata bakışları oldukça değişti. Çok daha sosyalliklerini kullanıyorlar. Zaten yükselen teraziler yükselen derecesine bir açı alıyorlarsa özellikle bu yeni ay onlara çok iyi gelecek diyebiliriz. Belki 5. evlerindeki Satürn'e bir açı yapması artık hobinle ortaya çıkabilirsin. Tabii ki internet alanında çıkabilirsin diyor. Üniversiteye hazırlanan yükselen terazilerin üniversitede şanslı olduklarını söyleyebiliriz. Seçtikleri alan onlara çok iyi gelecek ve büyük bir ihtimalle en başarılı olacaklardan. Tabii ki haritalarında herhangi bir yani ters bir etki yoksa yükselen teraziler için hobileriyle ortaya çıkma zamanı, aynı zamanda işte üniversitede şans, belki akademik kariyer yapmak isteyen yükselen teraziler için bir şans, okul çağında olmasa bile geçmişten gelen üniversite bitirme, belki tez tamamlama, bunlarla ilgili oldukça şanslı olduklarını söyleyebiliriz sevgili yükselen terazilerin. Evet, yükselen akrepler 8. evlerinde gerçekleşecek bir yeni ay. 8. ev ortak aile gelir alanımız. Yine bahsettiğimiz gibi bir önceki burçta anlattığım gibi 8. ev hibelerin olduğu ev, miras alanı. Dolayısıyla bu evde oluşu ve 4. evdeki Satürn'e yaptıkları bir açı aslında birçok fikirlerinin olduğunu fakat bunu henüz sadece kendi içlerinde tuttuklarıyla ilgili bir durum var. Belki aileyle bunu paylaşmak, aileyle bu durumu konuşmak, kendilerinin de ne yapması gerektiğiyle ilgili güzel fikirlerini bildirmek, belki hayata geçirmek onlar için çok güzel olacak görünüyor. Çünkü Satürn 4. evdeyken bu sadece kimsenin bilmediği, sadece bizim bildiğimiz, yani akrep burçlarının bildiği şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu dönemde tabii ki iletişim çok önemli olduğu için, haberleşme çok önemli olduğu için dolayısıyla Belki ailenizle bunu paylaşmak, çünkü aynı zamanda kaynak olarak da ailenin kaynaklarıyla bir şey yapabilmek. Yine KOSGEB'lerden faydalanmak, hibelerden faydalanmak, aynı zamanda belki bir mirasla ilgili çözülmemiş bir durum varsa onun çözülmesi için atılacak adımlar doğru olabilir. Aynı zamanda belki de yeni bir miras konusu gündeme gelebilir. Alacaklarıyla ilgili alacakları olan yükselen akrepler için de yine burada işte bu konularla ilgili konuşmak, bunların gündeme gelmesi ya da işte belki olayların ya da alacaklarıyla ilgili güzel haberlerin alacakları bir zaman diliminde olduğunu söyleyebiliriz sevgili yükselen akrepler için. Evet, yükselen yaylara bakalım. Yükselen yayların karşıt evlerinde oluyor, 7. evlerinde oluyor. Eğer bekar yükselen yaylarsa bir evlilik teklifi olabilir, bir evlenme kararı olabilir. Çünkü burada karşılarında heyecanlı birileri olabilir, evlenmek istiyor olabilir. Tabii aynı zamanda bu evlenme tam tersi evli olanlar için bir boşanma kararı da olabilir. Çünkü kişiler haritalarında bunu güzel açı olarak alıyorlarsa güzel yaşayacaklar. Ama kare açı gibi bir durum varsa tabii ki olumsuz tarafını yaşayacaklar diyebiliriz. Aynı zamanda Venüs'ün retro oluşu belki de hiç ilişkisi olmayanların daha önceden platonik olarak bir ilişkileri varsa ya da eskiye dayanan bir ilişki varsa o ilişkiyi hayata geçirmek ve o ilişkinin başlamasıyla ilgili bir durum da diyebiliriz sevgili yükselen yaylar için. Aynı zamanda evet, ne dedik? Venüs'ün retro oluşu tabii ki tekrar vurguluyoruz. Yeni ilişkileri onaylamaz hiçbir zaman Venüs retrosu. İlişkiler alanında yaşayacaklar. Tamamen kendileri dışında karşıt evlerinde yaşayacaklar bu yeni ayı sevgili yükselen yaylar. Aynı zamanda ortak iş içinde gelenler olabilir. Heyecanlı kişiler, işte bunu yapmalıyız ama belki de önceden karar verdiğiniz bir işse buna sıcak bakabilirsiniz. Sıfırdan yeni planlanmış şu günlerde, yani mesela bir 20 gündür, bir aydır fikri gelişmiş bir işse bu konuda tabii ki retrodayken böyle durumlara sıcak bakmıyoruz sevgili yükselen yaylar. Ama kuzey düğümü oluşu yine de size eskiden de bir durum yaşatan bir işle ilgili bir şey olabileceğini söylerim mesela. Belki de aylar önce yine aynı kişiyle iş konusunda konuşmuşsunuzdur. Belki bir sözü geçmiştir. Fakat üstü kapanmıştır. Böyle bir durum yaşatabilir sevgili yükselen yaylar için. Evet, yükselen oğlaklar, onlar 6. evlerinde yaşayacaklar. 6. ev iş yerimiz, iş yeriyle ilgili bir yeni bir durum, yeni bir iş, yeni bir sektör, yenilenme, belki iş yerinde, iş yeri olan, kendi işleri olan yükselen oğlakların iş yerindeki belki bilgisayarların yenilenmesi ya da böyle bir sisteme geçilmesi. Aynı zamanda belki yeni elemanlar alınması, iletişimin fazla olması, yoğun çalışıyor olmak. Dolayısıyla evet, işle ilgili bir harekete geçildi ve iş yerinde bir hareketlenme var. Zaten yükselen oğlaklar çok evde durmayı istemezler. Çalışmak ve sorumluluklarına oldukça düşkün oldukları için evet, iş yerinde gayet güzel gelişmeler var ve güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Çünkü kuzey düğümü 6. evinizde size bu konularla ilgili bir şans veriyor. Aynı zamanda sağlık evimiz olduğu için de belki yaptırmanız gereken tedavileriniz bu dönemde, yani bu yeni ayda başlarsanız size oldukça sizi şifalandıracak, akıl mantık doğrultusunda tabii ki işte doktora giderek, yani kulaktan dolma şeylerdense bilgili, bu konuda bilgili insanlardan destek alarak sağlığınız konusunda da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü birinci evinizde uzun zaman belli rahatsızlıklar yaşadınız. Çünkü orada bir güney düğümü vardı. Size işte kemik ağrıları, sırt ağrıları gibi sorunlar verdi. Tedavi zamanı diyoruz aynı zamanda. Çalışmayan, emekli olmuş, yükselen oğlaklar olabilir, çalışanlar da olabilir. Hani hem iş hayatıyla ilgili bilgi hem sağlıkla ilgili bilgileri hepsini bize vermeye çalışıyor. Biz de olasılıklar doğrultusunda sizlere iletmeye çalışıyoruz sevgili Pusula Astroloji takipçileri. Evet, gelelim kova yükselenlere. Onlar 5. evlerinde yaşayacaklar. 5. ev keyif alanımızdır, çocuk alanıdır, eğlence alanıdır. Dolayısıyla eğer bebek isteyenler varsa müjdeli güzel haberler var sizler için. Bu yeni ay güzel açılar alıyorsanız bebek getirecek sizlere diyebiliriz.
Sevgilisi olmayanlar yine eski aklınızda kalmış hoş sohbetler ettiğiniz, tatlı konuşmalar yaptığınız sevgilinizle yeniden iletişiminiz gerçekleşebilir. Evli ve çocuklu olanların çocuklarıyla ilgili bazı şeyleri oturtmak, bazı planlar yapmak, onların eğitimleriyle ilgili konuşmalar, onları düzenlemek, bu konuyla ilgili bir şeyler yaşanabilir. Dediğimiz gibi güzel, keyifli bir alandaki bir yeni ay. Eski aşklardan gelirse ne ala, ama zaten yeni aşklar biliyorsunuz Venüs Retrosu iken eğer ki böyle bir durum varsa kadersel yaşanacak bir durum vardır. Belki ödenmesi gereken bir diyet vardır karşı tarafla ilgili ya da sizinle ilgili bir durum diyebiliriz yükselen kovalar için. Evet, Zodyak'ın en son burcuna geldik. Yükselen balıklar. Sevgili yükselen balıklar 4. evlerinde yaşıyorlar bu yeni ayı. Dolayısıyla evde bir koşturma, bir planlar yapılıyor. Evde bir hareketlilik var. Belki çok fazla konuşulup bir şeylere karar veriliyor. Belki bir ev alma kararı olabilir. Ev almayla ilgili planlar yapılıyor olabilir. Ki zaten 4. evlerindeki kuzey düğümü kendi natal haritalarında gezegenleri varsa onlar ev sahibi de olabilirler. Onu bir önceki paylaşımlarımda kuzey düğümünün geçişini anlattığımda videoyu takip edenler bilir. 4. ev bir balıklara ev sahibi de yapabilir. Belki bu yeni ay bununla ilgili atılacak bir adım olabilir. Ama şöyle de olabilir. Yine o evdeki gezegenler ya da aldıkları açıyla evde bir konuşma, belki işte Mars açısı alıyorsa evde tartışmalar gibi bir sürü olay meydana getirebilir. Çünkü çok fazla olasılıklar var. Sevgili yükselen balıklar, yani sevgili pusula astroloji takipçileri, biz burada olabilecek en mantıklı olanları söylemeye, en doğru olanları yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda evet, başka ne diyebiliriz? Belki taşınma kararı da olabilir bu. Hani artık buradan memnun değiliz, yeni bir yere geçelim gibi bir durum da yaratabilir sevgili yükselen balıklar için. Evet, güzel, keyifli bir yeni ay olacak. Bu yıl zaten, bu 1,5 yıl zaten iletişim, akıl, mantık, bunlar bizi hayatta başarılı kılmaya yarayacak. O yüzden gökyüzü pusulanız olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.